9. Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı Sayfa 54 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı Sayfa 54 Cevabı. 1. Fiziksel aktivite ile sağlık arasında nasıl bir ilişki vardır? Cevap, fiziksel aktiviteden uzak yaşayan bireylerin daha çok ve sık hastalandıkları inkar edilemez bir gerçektir. Düzenli spor yapan insanlar daha sağlıklı bir yaşam sürdürmektedir. Fiziksel aktivite, en başta obezite, kalp damar, yüksek tansiyon, diyabet, osteoporoz gibi kronik hastalıkların görülme sıklığını azaltır. İkinci, yeterli ve dengeli beslenme neden önemlidir? Açıklayınız. Cevap, yeterli ve dengeli beslenme, sağlığı korumak, geliştirmek, hastalıklardan korunmak ve yaşam kalitesini yükseltmek için gereklidir. Üçüncü, obezitenin oluşmasındaki başlıca risk etmenleri nelerdir? Cevap, obezitenin oluşmasında başlıca risk etmenleri, yanlış beslenme alışkanlıkları, yetersiz fiziksel aktivite, yaş, cinsiyet, hormonal ve metabolik etmenler, genetik etmenler, sık aralıklarla çok düşük enerjili diyetler uygulama, sigara, alkol kullanma, kullanılan bazı ilaçlar vb sayılabilir. 4. Dünya Sağlık Örgütü, hipertansiyon, kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları başta olmak üzere obezite, diyabet ve bazı kanser türlerinden korunmak ve kemik sağlığını olumsuz etkilememek amacıyla günlük olarak tüketilmesi gereken tuz miktarını günde 5 gram, tepeleme bir çay kaşığı veya silme bir tatlı kaşığı olarak önermektedir. Sağlık Bakanlığı'nca aşırı tüketildiğinde sağlığımızı olumsuz etkileyebilen tuzun daha az tüketilmesini sağlamak amacıyla 2011 yılından beri Türkiye Aşırı Tuz Tüketiminin Azaltılması Programı uygulanmaktadır. 2012'de yine Türk Hipertansiyon ve Böbrek Hastalıkları Derneği'nce tekrarlanan Türkiye'de tuz tüketimi çalışmasında Salturk 2, kişi başı günlük tuz tüketimi 15 g gün bulunmuştur. ADSÖ'ye göre günlük tüketilmesi gereken tuz miktarı ile ülkemizdeki miktarı karşılaştırınız. Cevap, günlük tüketilmesi gereken tuz 5 g gün, ülkemizde ise 15 g gündür. B. Okul yemekhanelerinde masalarda tuzlukların kaldırılmasının sebebi ne olabilir? Cevap, gençlerin gerekenden fazla tuz tüketmesini önlemek ve sağlıklarını korumalarına destek olmak amacıyla okuldaki yemekhane masalarındaki tuzluklar kaldırılmıştır.
C. Aşırı tuz tüketiminin neden olduğu hastalıklar nelerdir? Cevap: aşırı tuz tüketimi yüksek kan basıncına, yüksek tansiyona, kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları başta olmak üzere obezite, diyabet ve bazı kanser türlerine sebep olur ve kemik sağlığını olumsuz etkiler. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı Sayfa 54 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.